Slide hazırladık, şu anda ekranda görüyorsunuz. beş tane müdürünüz olduğunu varsayalım zamanın derinliğinde ve bu beş müdürünüzden birinci hattınızdan şirket ne veriyordu? yüzde altı. on bin puan puan ürettiklerini varsayalım. yüzde altısı altı yüz T L yapar. beş tane müdürünüz var. üç bin T L hesabınıza yatar. İkinci sıra müdürlerinizde de onlar aşağı doğru gittikçe hızla büyüyorlar. on beş tane müdür olduğunu varsayalım. Bunlar da yüzde ondan yüzde üç veriyor şirket, üç yüz T L yapar. on beş ile çarpıldığında ekranda gördüğünüz gibi dört bin beş yüz T L ikinci sıra müdürlerinizden hesabınıza yatar. İkinci sıranızdaki müdürleriniz ikişer tane müdür yaptığını varsayalım. Bu da on beş tane müdür yapar. Gittikçe çoğalıyor bakın aşağı doğru. otuz tane müdür. Peki marketing planı üçüncü sıra müdürlere kaç veriyordu? yüzde iki. on bin puanın yüzde ikisi ne kadar yapar? iki yüz T L. otuzla çarptığımızda altı bin T L. Artık dördüncü, beşinci, altıncı sıranızdan gelecek gelirleri sizler hesaplayınız. Toplamda bakın sırf grup kazancından değerli arkadaşlar birkaç yıl içindeki kazanacağınız para on üç bin beş yüz T L. Geldik altıncı kazanç fırsatımıza. Üst müdür kazançları. Hani o güzel taşlar takılı rozetler veriyoruz demiştik. Birinci, ikinci sıra ve üçüncü sıramızdan yüzde altı, yüzde üç ve yüzde iki kazanç planımız sizlere prim ödüyordu. Dördüncü sıradaki yüzde biri de kazanmak için yakut olmak gerekiyor. Yakut olduğunuzda dördüncü sıranın da kapısı açılıyor ve oradan da artık yüzde bir, belki altmış yetmiş tane müdürünüz var. Hepsinin yapmış olduğu puanlardan yüzde bir sistem size ödüyor. Neden? Yakut olduğunuz için. Safir olduğunuzda beşinci sıra, zümrüt olduğunuzda altıncı sıra ve elmas müdür olduğunuzda da yedinci sıranızdan da kazanma imkanını veriyor. Geldik yedinci kazanç fırsatımıza. Burası çok eğlenceli. Araba promosyonu. Bunu bizim üyelerimiz çok beğeniyorlar. Şu anda onlarca araba promosyonunu kazanmış üye arkadaşlarımız var. Birinci, ikinci ve üçüncü seviyeleri var bunların başarı durumuna göre. Birinci seviyeyi kazananlara otuz altı ay boyunca değerli arkadaşlar, öyle bir sene, iki sene değil, tam üç sene boyunca beş yüz T L, beş yüz T L hesabına yatırıyoruz. Neden? Artık dört yüz beş yüz lira taksitten araba alma imkanı var Türkiye'de. Diyoruz ki bu promosyonu kazanın, bütün gelirinizi ek olarak ayda beş yüz T L hesabınıza yatıralım. Bununla bir araba alın ve daha çok insana ulaşın ve daha çok kazanın. Şu anda sesler geliyor gibi sanki ben daha çok puan yapsam daha çok e, araba pro- promosyonu primi kazanabilir miyim? Tabii ki evet. İkinci seviyeyi kazananlara otuz altı ay boyunca yedi yüz elli T L veriyoruz. Üçüncü seviyeye kazananlara da otuz altı ay boyunca bin T L veriyoruz. Peki otuz altı ay sonra, yani üç sene sonra tekrar bu promosyona katılma hakkı var mı? Tabii ki var. Yani yeni bir araba aldınız, üç sene kullandınız, üç sene sonra onu ikinci el olarak satıp peşinat olarak verip bir üst model arabaya geçebilirsiniz. Çünkü tekrardan promosyonu kazanma imkanınız var.
Geldik üst müdür ödüllerine. Safir müdür seviyesine ulaştığınızda Türkiye'nin en yeşil tatil köyü olan Kuzuluk Kaplıca Evlerinde iki haftalık tatil ve beş yüz T L harcırah veriyoruz. Neden? Safir müdürümüz oldunuz, biraz yoruldunuz. İki hafta burada enerji toplayın ve çok daha hızlı bir şekilde dönüş yapın, daha fazla kazanın diye. Zümrüt müdür seviyesine ulaştığınızda Türkiye'nin Mavi Bayrak ödüllü Armutlu Tatil Köyü'nde hem deniz hem kaplıca hem orman, e, çok güzel bir yer. Bir haftalık tatil kazanıyorsunuz orada. Sizin adınıza rezervasyonunuz yapılıyor ve masanızın üzerine gittiğiniz zaman da yedi yüz elli T L'lik bir zarf görüyorsunuz. Bu da sizin harcırahınız. Orada bir hafta boyunca bunu harcayabilirsiniz. Elmas müdür seviyesine ulaştığınızda Türkiye'nin Mavi Bayrak ödüllü Armutlu Tatil Köyü'nde iki haftalık tatil ve bu sefer bin T L harcırah kazanıyorsunuz. Çift elmas müdür seviyesine ulaştığınızda Armutlu Tatil Köyü'nde bu sefer yazları iki hafta, kışları iki hafta olmak üzere tam bir aylık tatil ve iki bin T L'de harcırah kazanmış oluyorsunuz. Geldik sekizinci kazanç fırsatına değerli arkadaşlar. Ömür boyu tatil bedava. Peki bu nasıl oluyor? Son derece basit. Detaylı marketing planı anlatımlarında bunları da görebiliyorsunuz. Burada artık rezervasyon falan yok. Adınıza düzenlenmiş özel tapusunu teslim alıyorsunuz ve on beş günlük devre mülk tapusuyla ömür boyu tatilinizi de bedavaya getiriyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bu kadar harika bir işe nasıl başlayabilirim diye diyenler oluyor. Şu anda sesleri işitebiliyorum. İki türlü başlama imkanınız var. Şu anda slaytlarda görüyorsunuz. Üye müşteri olarak başlayabilirsiniz. Yani bu şirket nasıl bir şirkettir, ürünleri nasıldır, marketing planı nasıldır biraz inceleyeyim diyebilirsiniz. En tabii hakkınız. Dilediğiniz ürünlerden yüz elli puanlık sipariş vererek aktif olup ekibinize dilediğiniz kadar insanı katarak onlarla da kariyer yapabilirsiniz. Peki başka? Benim beklemeye tahammülüm yok. Hemen profesyonel olarak bu işe başlamak istiyorum diyenler için de müşteri temsilci olarak başlama imkanı verdik. üç yüz puanlık dilediğiniz ürünlerden seçerek veya üç yüz puanlık paketler alarak hem bütün eğitim dokümanlarını, D V D'leri bedavaya getirip hem de anında para kazanma imkanına sahip olabilirsiniz. Efendim beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah sizlere faydalı bir sunum olmuştur. Bol Çağlar Network'te günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.